Hello. Yok, bu kırılmıyor, olmuyor. <laughs> Merhabalar, nasılsınız efendim? Evet, yine mental sağlığınız olarak geldim. Garip bir videoyla yine karşınızdayım. Geçen de Starbucks bardağıydı ama bu sefer Scooby-Doo'lu bardağı. Çünkü Scooby-Doo büyüktür Starbucks, yani deli gibi Scooby-Doo hayranıyım. Bunu zaten eski videolarımı izleyenler bilir. Perfecto, perfecto, evet. Geçen de Akrabalar serisini nasıl çektiğimle ilgili bir video çekmiştim ve gerçekten çok beğendiniz, devamı gelsin dediniz. O zaman ben de neden olmasın dedim ve zaten duyurduğum gibi şu anda İlkokul Kapak Sözler serisini nasıl çektiğimi anlattığım bir videodayız. Bu videoya şimdiden heyecanlıyım çünkü gerçekten böyle geçmişte yaptığımız saçma sapan laf sokmalar sürekli aklıma geliyor ve ben de zaten onları çekiyorum. Geçen videoda da olduğu gibi bu videoda da tabii ki küçük bir şeyler yazdım ve onların üzerinden giderek yine nasıl çektiğimi sizlere göstereceğim. Bakın burada ne var? Evet, yine bir defter ve deftere yazılan mükemmel Oscar'lık senaryomla birlikte karşınızdayım. Şimdi bu seride genelde bir kız ve bir erkek oluyor ve laf atmalarını izliyoruz. Ama bu seriyle ilgili başka önerileriniz varsa, yani böyle ilkokulda attığınız laflar, o kafiyeli saçma sapan kapak sözler aklınıza geliyorsa mutlaka yorumlara yazın. Çünkü bu serinin devamında kullanabilirim. Erkeğin adı ne olsa ki? Videoda adı söylenmeyecek ama olsun, erkeğin adını Ebubekir Sıddık koyalım. <laughs> Bizim klasiğimiz oldu artık gerçekten, şu anda bilenler zaten biliyordur. Kızın adı da sizce ne olabilir? Sizce ne koyabilirim kızın adını? Tabii ki Sudenaz Su. Odaklıyorsun değil mi beni? Bak. Odakla beni. <laughs> Kamera karşısında kimse yok şu anda, ben direkt kameraya konuşuyorum. O beni anlıyor ama. O beni... Canım benim. Canım. Öncelikle Ebubekir Sıddık Sudenaz'ın kafasına kağıt atıyor. Sudenaz'a şöyle bir tepkiyle tabii ki klasik pick me girl tepkisi vereceğim. Şöyle yapacağım. Ah abi ne yapıyorsun ya falan diyecek. Yani orayı tabii ki çekeceğiz tekrar. Sonrasında kağıdı aç ezik diyecek ya da oraya başka bir cümlede doğaçlama bir şey de getirebilirim. Hani kağıt atıyor ya, kağıdı aç diyecek Sudenaz'a. Kağıdı açınca da bir çöp kadar değersizsin yazısını görecek Sudenaz. Yani Ebubekir Sudenaz'a bir çöp kadar değersizsin diye salak saçma bir kağıt atmış. Yani işte ergenler ne bekliyorsunuz? Sudenaz da bunun karşısında durur mu? Tabii ki durmaz. Ve bir kapak sözle birlikte şu anda hemen okuyorum. Kendini fazla değerli sanma. Sonuçta kemiği verdiğimizde havlamayı kesiyorsun. <laughs> Böyle bir <laughs> sondaki gülüşüm neydi ya? Gerçekten ben bu videolarda deliriyorum ha. Sınıfın o şeklinde ulamasıyla devam edecek video. Aslında bence ben bu videonun hepsini size şu anda anlatmayayım. Çok spoiler vermiş oluyorum. Yani bütün her şeyi okumayayım size. Bence biz hemen böyle bir çekmeye geçelim. Zaten orada göreceksiniz. Önce Sudenaz'ın repliklerini çekeceğim. O halde videoya geçelim bitches.
<laughs> Şu an bunu görmeniz lazım. Bu halde video çekemem. Bu halde ben video çekemem. İyi bakın. Görmüyorsunuz ki lan, beni odaklamayacak. Allah katına çıktı kamera, bak şimdi şuraya bakın. Şurayı görüyor musun? Niye gitti lan? Işık gitti. Görmüyorsunuz ki, Allah'ım nasıl çekiyor? Ha? Ha şuraya bakın. İşte bu evin hali bu. <laughs> Gerçekten yatağım da dağınık. Şu yatağa bakın. Şuraya bakın. Şu anda bayağı kendimi size karşı rezil ediyorum ama kimin umurunda sonuçta yani, değil mi? Havalı bir geçiş efektiyle bak geliyor, hazır mısın? Havalı geçiş efekti. Geç! Geç! Yani şimdi Ebu Bekir Sıddık için bu mükemmel havalı kolej ceketini buldum. Sude Naz'ımız için de düştü neyse. Sude Naz için de bu ceket olacak. Ee, bunun linkini çok soruyorsunuz bana, vermeyeceğim çünkü yok. <laughs> Ve Sude Naz olmaya hazırım. Ben yine oraya bakıyorum. Niye kameranın içine bakmıyorsun? Evet, Sude Naz olmaya şu anda hazırım. İlk önce Sude Naz'a bir adet kağıt parçası geliyor. O yüzden e, bir kağıt koparıp o şekilde kağıda yazı yazmam lazım. Şöyle asla ikiye bölemiyorum. Siz de göremiyorsunuz bu arada. Neyse. Neyse. Hmm, böyle bir şey. Gerçekten de mükemmel oldu, görüyorsunuz yani, gerçekten de mükemmel. Şimdi buraya ne yazalım sizce? Değersiz ezik, değersiz bir çöpsün. Aynen, değersiz bir çöpsün. D R Six. Oh! Aksan yapacağım derken değer six yazdım. Görebiliyor musunuz? Ya Allah beni kahretsin be. Başkasına yazacağız. Evet bakın bu daha güzel koptu. Şaka mı? D S yazdım. R nerede? R, R, where is R? Ekledim gördüğünüz gibi. Yani hiç kimse kusura bakmasın. Biz de biliyoruz bir şeyler. Bu kağıdı öncelikle buruşturuyorum. Çünkü bu kağıt benim kafama gelecek böyle. Niye kendime patlattım abi? Niye kendime vuruyorum? <laughs> Ee, burada benim kolumu biraz sıyırmam gerekiyor. Çünkü hani benim kolumdan gelmemiş gibi davranacağım için. O zaman hemen uygulamadan üç dakikalık açalım. Lütfen aptal müziğin çalmasın. Ah! Ne yapıyorsun ya? Oldu bence, bakalım. Ne yapıyorsun ya? Olmuş. Okay. Şimdi ikinci şeyimizdeyiz. Kağıdı açacak. Kağıdı açıp kameraya göstereceğiz. Ama burada aynalama efekti kullanmam lazım. Çünkü kağıdı doğrudan kameraya göster gösterince okumuyor. Şimdi açıyorum. Sonra şey diyor. O moda girmem lazım. Böyle cringe kız moduna birazcık lazım. Lazım. Siz de kabul edin. Siz de bunu istiyorsunuz. Siz de istiyorsunuz. Kabul edin. Sen de kendini fazla değerli sanma. Sonuçta kemiği verince havlamayı kesiyorsun.
Sen de kendini fazla değerli sanma. Sonuçta kemiği verince havlamayı kesiyorsun. <laughs> Bir de böyle etrafına şey atıyor. Şey gülüşler hani şimdi uuu o falan diyecekleri için hani o da böyle havalı havalı bakış atıyor. Şimdi Sudenaz ilk golü attı. İlk gol Ebubekir Sıddık'a girdi. Ama yetmez. Sudenaz bir daha laf sokması lazım. İkinci lafımız, senin dilinde konuşuyorum demek ki. Muza basma ayağın, damarıma basma hayatın kayar gibisinden bir şey söyleyeceğiz. Evet, başlıyoruz. Senin dilinde konuşuyorum demek ki. Muza basma ayağın, damarıma basma hayatın kayar. <laughs> Hala konuşuyor ya. Ananın babanın veremediği terbiyeyi ben sana vermeyeyim. Evet, şu anda Sudenaz'ın tüm cringe laflarını duydunuz ama yani gerçekten biz bu lafları ilkokulda kullanıyor muyduk? Kullanıyorduk. O zaman hemen lafları yiyip kapak olan ve moraran, artık böyle ağlayacak duruma ge- e, kusca- kussaydın ama yani gerçekten kusuyorum. Ağlayacak duruma gelen Ebubekir Sıddık'ın repliklerine geçiyoruz. Geçtik şu an, geçtik yani, geçmiş olmamız lazım. Bu video devam edemez, edemezse ya, şu anda bu, bu konuşmayı görüyorsanız biz geçememişizdir demektir. Ve geçemediysek gerçekten büyük sorunlar var demektir bu videoda. Evet. Havli, havli kole ceketimizi giyelim. Ve Ebubekir Sıddık'ın laf yemelere doyamadığı bir video olsun. Arka planı değiştirdim çünkü hani ayrı ayrı yerlerde oturdukları için açıları da o yüzden değiştirmem gerekiyor. Kağıdı buruşturup atarmış gibi yapacağım. Tamam mı? Hazır mısınız? Basket. Basketçi Ebu, basketçi Ebu bilek hareketleriyle Sudenaz'ın kafasını pota olarak kullanıyor. Evet, başlayalım. Şimdi şey diyeceğim ona. Kağıdı aç ezik. Dalga geçermiş gibi kağıdı açsana diyeceğim. <laughs> Kağıdı açsana. <laughs> Oldu lan. Öncelikle Sudenaz'dan ilk lafı yediği için, hani kemik kemik atsak susarsın dedi ya Sudenaz. Onu yediği için önce bir şok olacak. Sonra şey diyecek. E sen hala havlıyorsun. Önce bir şaşırıyorum. Nasıl der lan bana bunu? Sen şu an bile havlıyorsun. Sen şu an bile havlıyorsun. Onu ne yapacağız? Aynen, bir de böyle gülüyor. Sanki çok havalıymış gibi. Lan dua et okuldayız var ya, yoksa seni çok fena yapardım. Lan mal! Dua et okuldayız. Oldu bence. Dua et okuldayız kızım. <laughs> Özür dilerim abla.
<laughs> Özür dilerim abla. Sondaki bağırışım tamamen amaçsız bir bağırmaydı. O yüzden lütfen beni ciddiye almayın. Beni bu video boyunca ciddiye almayın. Çünkü bu videodaki hiçbir şey ciddi değildir. Evet. Yine bir konuşma yaptığıma göre size sürpriz bir şey yapacağım. Şu anda e, videolar yayınlandı ama bir tanesini çekmeyeceğim. Kamera arkasına çekeceğim. Birleştirdiğimde göreceksiniz. O zaman video daha da güzel olacağını düşünüyorum. Elimi niye böyle yaptığım hakkında da herhangi bir fikrim yok. Ee, şimdi ben onu çekeyim. Sonra siz videonun son halini görün. Sonra zaten hani shorts olarak da dediğim gibi atacağım. Ama tabii ki shorts olarak siz bunu izlemeden önce yine elimde beni pizza ile göreceksiniz. Çünkü pizza beni temsil ediyor. Bir şeye aşık olacaksam o şey pizza olur. Çünkü yemekler sizi hiçbir zaman üzmez ama insanlar üzebilir. O yüzden bir yemeğe aşık olun derim. Bu da günün tavsiyesiydi. Bir şey söyleyeceğim. Siz bana, siz bana unutturdunuz. İlkokul kapak sözler serisinde ne vardı? Ne vardı acaba? Tabii ki ulama sesleri, böyle anırma sesleri ama tabii ki o sınıfın yaptığı şeylerle. Uy koydu lafı falan diyeceğiz. Şimdi hemen ses kaydımızı alıyoruz. Sonrasında o ses kaydını ben birleştiriyorum ve sanki beş altı kişi söylüyormuş gibi oluyor. O zaman hemen ulamaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Benle birlikte şu anda siz de uluyorsunuz arkadaşlar. Ben başlıyorum. Uzun bir ulama yapıyoruz. Benle birlikte kamera karşısında yapınız. Başlıyorum. Şimdi lafı koydu ya. Uuuu. Çok mu uzun oldu lan? Sanki çok uzun oldu. Bir daha yapayım. Oo! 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 Bu şakaydı. Şimdi bunun uy versiyonunu çekelim. Onu da ekleyeceğiz. Uy! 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 O zaman ben gidip videoyu birleştirmeye gidiyorum. Ve sonra pizzamı alıp geliyorum. Videoyu hep beraber izliyoruz. Geçiş efekti. Geç. Geç. Evet, şimdi sizi mükemmel videomla bırakırken ben de pizzamı tıkınıyor olacağım. Bu arada video gerçekten çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Umarım siz de beğenirsiniz. O zaman hemen siz izleyiniz, ben de yiyeyim.
Ah, ne yapıyorsun ya? <laughs> Kağıdı açsana. <laughs> Sen de kendini fazla değerli sanma. Sonuçta kemiği verince havlamayı kesiyorsun. Oo, Sudenaz bir ve sıfır. Sen şu an bile havlıyorsun. Onu ne yapacağız? Bir bir. Senin dilinde konuşuyorum demek ki. Muza basma ayı, damarıma basma hayatın kayar. Sudenaz iki oldu. Lan val! Dua et okuldayız. Hala konuşuyor ya. Ananın babanın veremediği terbiyeyi ben sana vermeyeyim. Sudenaz on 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 on. <laughs> Özür dilerim abla.
Evet, videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca bu videoya lütfen olabildiğince like atın. Çünkü sizin like'larınız sayesinde böyle ben heveslenip video çekmeye devam ediyorum. Hani yani düşük gelirse çok da çekmeyebilirim, onu söyleyeyim en baştan. Kendinize yine tabii ki aşırı iyi bakın. Ağzımdan bir şey mi fırladı? Eğer öyleyse çok çirkin bir görüntü olabilir. Neyse. Aloha. Bye.